Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox'ta şu oyunu oynayacağız. Ben size bunun linkini veririm. Aslında adını da yazarak yapabilirsiniz. İnternet burada çekmiyor. Ha, tamam. Ben bunu kendim AFK bıraktım. 4K param oldu. Ve upgrade'leyebiliyorum bunları. Ben şuraya şey çağırayım. Evet. Bakın ben size nasıl AFK bıraktığımı göstereceğim. Hayır, 20 dakikadan sonra oyundan size atıyor ya. Ben bir tane uygulama buldum. Ondan yapıyorum. Yanlışlıkla düştüm. Neyse, onun da linkini veririm. Neyse. Bakın. O uygulamayı ben size vereceğim. Ama böyle çıldıracağım ya. Her zaman böyle yapıyorlar. Bu tabii ki de. Tekrar bu. Hayır. <laughs> Tırmandım. Kayboluyor mu? Yok, kaybolmuyormuş. Şu ana kadar 5K param oldu.
Ama daha da paramı biriktireceğim. Boşu boşuna bakın. 25 Robux ne ya? Ben kendimi burada AFK bıraksam baya bir Robux. Bakın 5K param var. Ama bu 1K'lık para 25 Robux. E ben de 5K para olursa, ben de 5K para var. O yüzlere kadar çıkar ki. AFK bıraksam daha iyi olur. Yine bu. Hayır ya. Neyse. Oha ya. Aa bak bunu sevdim. Ben bunu yapacağım. Sizi kandırıyorlar bazen. Ben hiç kanmadım. Bunu bazıları gri kırmızı yapıyorlar. Gri renk burada. Kırmızı renk de burada. Şu siyah şey var ya. Onu gri yapıyorlar. Ondan sonra checkpoint'imi aldım. Hayır. Neyse checkpoint'imi aldım. Burada mıydı? Neredeydi ya? Unuttum. Uf, kulağım da çınlamıştı. O sarı şey neydi? Checkpoint değilmiş. Ha. Ama ben orada bir şey aldım. O neydi ki? Hayır ya. Benim yer ne? Nerede? Buradaymış. Bir şey koymak istiyorum ona. Aldım. Bu ne? Checkpoint mi? Yeşil şey checkpoint mi çizeceğim yoksa? Finish'iymiş ya. Clear'de gelmedi ya. Of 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 of. Ben bunu yaparım. <laughs> Nasıl öyle öyle işte o.
Hadi be, çok yükseğe zıpla. Adam ya. Adam beni öldürme şeyine yükledi. Ya ben buna geçiyorum ya. Bu nasıl bir şey? Checkpoint. İşe yaramış. Abi ya. Checkpoint vardı ama. Checkpoint'den geri döneyim. Yes. O değil mi ya? Yes. Bu, bu ve bu. Yandaki. Bu ne? Checkpoint'imi aldım. Hop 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 hop. Ya. Neyse, checkpoint'imi aldım. Nerede almıştım? Burada. Yes. Burada ölemem. Ben asla ölemem. Yuh ama ya. Evet, video çok uzun oldu. Dur bir bakayım. 8 dakika olmuş. Durun, ben bir bu parkuru bir taraflarına geleyim. Evet arkadaşlar, öldüm. Öldüm. Geçeceğim, geçeceğim. Al, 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 al. Kafadan atlayacağım. Bu kafaya, bu kafaya, bu kafaya, bu kafaya. Ondan sonra bum bum. Bam, bam. Bum. Dan. <laughs> Gülüyorum ya. Sinirden gülüyorum ya. Bunu hiç kimse yapamaz. <gasps> Yaptım. Lan. Dur. Heh.
Nerede K parayı bitireceğim ya. Yani AFK şeyini size göstermeden video bitireceğim. Bu kişinin parkurunu bitireyim. Yok, bitirmeyeyim. Şu bir 8 kalsın, video bitireceğim. Evet. Video bu kadar. Hadi.